Sıkıcı. Sıkıcı mı diyorsunuz? Sizi neşelendirmek zorunda olduğumu biliyorum. Fareye ne dersiniz?
Aa, alın onu. Çok korkuyorum.
Çok korkaksınız siz. Ve genel olarak bu fare sizin için değil. Beyaz tüylü bir arkadaşımı çağırmak için ona ihtiyacım var. Şuna bakın ne kadar sevimli. Onu kendimi çok seviyorum.
Kızlar bakın, bu bir kedi. Çok tatlı ve çok yumuşak. Evet, tatlım.
Kızlar, içinizden birine kar topu düşecek. Ama bunun için onun portresini çizmek gerekiyor. Bir dakikanız var. Bence başaracaksınız ama acele edin.
Çocukluğumdan beri sanat okuluna gittim. Umarım hala bir şeyler hatırlıyorum. Hayır, henüz hiçbir şey olmuyor. Daha fazla denemeliyim. İkinci girişim kesinlikle başarılı olacak. Kahretsin, yine işe yaramadı. En azından üçüncü kez yapabilir miyim? Ne kadar korkunç. Çizmek benim işim değil. Hadi ama. Ama yine de çizmek benim değil ama origami kağıdından katlamak benim için tam iyi bir iş. Sanırım yaptığım şey gerçekten bir kediye benziyor.